Herkese merhaba. Dersimizde plugin kullanmadan kolay şekilde patlama yapacağız. Hadi birlikte dersimize geçelim. İlk başta turuncu renkte yeni bir solid açıyoruz. Solidimize uygulayacağımız efekt C C Particle System iki olacak. Birth rate'i timeline'da sıfırıncı saniyede sıfır diyelim ve işaretleyelim. dördüncü frame'e gelip bu sefer yirmi iki diyelim. Son olarak da altıncı frame'de sıfır diyelim. Ve son işaretlemeyi sağ tıklayıp Keyframe Assistant'tan Easy Ease diyelim. Longevity'yi üç buçuk yapalım. Producer'dan patlamayı merkeze toplayalım. X ve Y Radius'a sıfır diyelim. Artık sıra geldi fiziğe. Velocity'ye sıfırıncı saniyede sıfır diyelim ve işaretleyelim. dördüncü frame'de üç nokta bir diyelim. Gravity'ye sıfır diyelim. Resistance'a sıfırıncı saniyede dört nokta yedi diyelim ve işaretleyelim. dördüncü frame'de yüz doksan dokuz diyelim. Ve son işaretlemeyi seçip Keyframe Assistant'tan Easy Ease In diyelim. Direction'a da sıfır diyelim. Son olarak Particle'ı da ayarlayalım. Particle Type'ı Lens Convex yapalım. Birth Size'ı sıfırıncı saniyede sıfır diyelim ve işaretleyelim. dördüncü frame'e gelip sıfır nokta elli sekiz diyelim. Dead Size'a gelelim ve sıfır diyelim. Size Variation'ı yüz yapalım. Max Opacity'yi yüz diyelim. Ve son olarak Random Seed'i dört yüz otuz yapalım. Çalışmamızda particle'ımız hazır. Şimdi biraz da parlama yapalım. Bunun için Glow'u kullanacağız. Glow ayarlarımızı da şu şekilde yapalım. Glow Threshold'u otuz yedi, Glow Radius'ı kırk beş yapalım. Çalışmamız hazır. Yorum ve görüşlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Herkese iyi çalışmalar.